Kalede Santiago Canizares ile başlıyoruz. 1998 ile 2008 yılları arasında Valencia'nın kalesini koruyan İspanyol file bekçisi 10 yılda 305 maçta oynadı. Defansın solunda İtalyan bek Amedeo Carboni'yi görüyoruz. 1997 ile 2006 yılları arasında tam 245 maça çıkan Carboni kariyerini Valencia'da sonlandırdı. Roberto Ayala, Arjantinli stoper 2000 ile 2007 yılları arasında 183 maçta oynadı. Jose Gaya, 24 yaşındaki yıldız oyuncu 2014 yılından beri Valencia forması giymektedir. Curro Torres, Valencia ile tam 182 maça çıktı. Gaizka Mendieta, şüphesiz ki Valencia efsanelerini say deseler herkesin aklına ilk Mendieta gelirdi. 1993 ile 2001 yılları arasında formayı terleten İspanyol orta saha 230 maçta 44 gol atmıştır. David Silva, 2004 ile 2010 yılları arasında 119 maçta forma giydi, 10 gol attı. 2010 yılının Haziran ayında Manchester City ile anlaştı. Günümüzde Manchester City'de forma giymeye devam etmektedir. Juan Mata, 31 yaşındaki sağ kanat oyuncusu 2007 ile 2011 yılları arasında formayı terletti. 129 maçta 33 gole imza attı. Günümüzde Manchester United forması giymektedir. Pablo Aimar, Arjantinli yıldız oyuncu futbol oynadığı dönemde Maradona'nın veliahtı olarak anılmıştır. 2001 ile 2006 yılları arasında Valencia forması giyen yıldız oyuncu 162 maçta 27 gol atmıştır. David Villa, 2005 yılında Real Zaragoza'da yıldızı parladıktan sonra Valencia'nın yolunu tutmuştur. 5 yıl boyunca formasını terlettiği takımında 166 maçta forma giydi ve 107 gol attı. 2010 yılında 45 milyon euro karşılığında Barcelona'ya transfer oldu. Ve son olarak Roberto Soldado. Bir dönem ülkemizde Fenerbahçe forması giyen İspanyol golcü kariyerinin en parlak dönemini 2010 ile 2013 yılları arasında Valencia'da geçirmiştir. 101 maçta oynayıp 59 kez rakip fileleri havalandırmıştır. Sizler de videosunu görmek istediğiniz takımın adını yorum olarak bırakabilirsiniz. Son olarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.